Farklı ama aynı. Yazan Ferud'un Oral. Bir ilkbahar akşamı çoban ve sürüsü Mor Tepeli Dağ'daki otlaklardan dönüyordu. Gün boyu otlayan sürü biraz yorulmuştu. Yamaçtaki zeytinlikte dinlenirken dişi keçilerden biri yavrulamıştı. Simsiyah kulaklı, sevimli bir oğlaktı bu. Ama sürüdeki diğer yavrulardan biraz farklı doğmuştu. Çoban bacaklarındaki güçsüzlüğü hemen fark etti. Onu kucağına aldı. Ön bacakları tutmuyordu. Bu haliyle yürümesi imkansızdı. O akşamüstü dönüş yolunda durmaksızın meleyen küçük yavru ağla geldiklerinde çobanın kucağında uyuyakalmıştı. Çoban o günden sonra yürüyemeyen oğlağı heybesinde taşıdı. Hızla büyüyen yavrular Otlakta koşup oynuyordu. Oğlağın yaptığı inatçı keçi taklidine gülüyor. Birlikte çok eğleniyorlardı. Bazı günler çoban onlara kaval çalıyordu. Küçük oğlak kavalın sesiyle hüzünleniyor. Arkadaşları gibi sıçrayıp oynamayı, dağlarda tepelerde koşmayı hayal ediyordu. Çoban bir gün sürüsü otlarken küçük oğlağa bakarak geri bir şeyler çiziyor uzun uzun düşünüyordu. Sonra yamaçtaki fındık ağacından dallar kesti. Onları eğip büktü. Sepet gibi örmeye başladı. Küçük oğlak meraklı gözlerle onu izliyordu. Ertesi sabah çoban sürü ağılda uyurken küçük oğlağı kucağına alıp avluya çıkardı. Ona ağaç dallarından değişik bir bisiklet yapmıştı. Oğlu bisiklete bindirdi ve yavaşça arkasından itti. Küçük oğlak şaşkındı, ne yapacağını bilmiyordu. Doğduğu günden beri ilk defa arka ayaklarının üzerinde duruyordu. Gövdesinin ağırlığını hissediyordu. Ama ne olup bittiğini tam anlayamıyordu. Çobanın yardımıyla çekinerek bir adım attı bir adım, bir adım daha derken hareket etmeye başladı. Sevinçle meliyordu. Melimeleri öyle yüksekti ki sesinden herkes uyanmıştı. Hemen annesinin yanına gitti. Kanatlanmış küçük bir kuş gibiydi. Artık yürüyebiliyordu. O günden sonra oğlak sürüsüyle birlikte dağlara tırmandı arkadaşlarıyla birlikte otladı, oynadı. Süreye yeni katılan küçük kuzuları, oğlakları herkesi sırtında gezdirip dolaştırdı. Bir zaman sonra büyümüş genç bir keçi olmuştu. Çoban ona daha büyük bir bisiklet yapmıştı. Bir gün dağdaki yamaçta otlarken erkek bir keçiyi boynuzlarına dolanan sarmaşıktan bile kurtardı. O günden sonra iki keçi arkadaş oldular birlikte dolaşıp otladılar. Birbirlerinden hiç ayrılmadılar. Bahar geldiğinde iki küçük yavru dünyaya getirdi. Biri siyah, diğeri beyazdı. Oradan oraya sıçrayıp zıplıyorlardı. Annelerinden farklı ama aynıydılar. Sevgili çocuklar, hikayemiz burada bitti. Hayattaki engeller her ne olursa olsun paylaşıldığında aşılamayacak hiçbir engel yoktur. Feridun Oral'ın bütün çocuklara ithaf ettiği farklı ama sevgi dolu bir hikaye. Hoşçakalın.